Savcılıktan izin alındı, Nokta dergisine gece yarısı operasyon yapıldı. Önce derginin yeni sayısı toplatıldı, ardından da yazı işleri müdürü gözaltına alındı. Çarpıcı haberlere imza atan Nokta Dergisi, 18. sayısı için ilginç bir kapak hazırladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bir şehit cenazesinde selfie çekerken gösteren kolaj yer aldı. Yani derginin kapağındaki fotoğraf gerçek değildi. İngiltere eski Başbakanı Tony Blair için hazırlanan montajlı bir fotoğraftan esinlenilmişti ve dergi bu şekilde basıldı, bayilere gönderildi. 18. sayı pazartesi günü itibariyle okuyucularıyla buluşacaktı. Ancak gece yarısı önemli bir gelişme yaşandı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü terör örgütü propagandası yapmak ve Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla savcılığa başvurdu. Derginin yeni sayısının toplatılmasını istedi. Savcılık bu talebi yerinde buldu. Derginin toplatılmasına ve erişimin engellenmesine karar verdi. Bu kararın ardından polis derginin Kağıthane'deki genel merkezine gitti.
Medya gruplarının üzerine tek tek gidiliyor. Son olarak da biz bunun hedefi olduk. Dün akşamdan başlayarak önce dergimizin dağıtımının engellenmesi, ardından matbaamızın üzerine baskı kurarak basın sözleşmemizin iptal edilmesi, bu sabahtan itibaren bayilerdeki dergilerin tek tek Anadolu'nun ilçelerinde dahil polis marifetiyle toplantılması tamamen bu derginin boğulup yok edilmesi için yapılıyor.
Ekipler gece yarısı kararı Nokta dergisine tebliğ etti. Bayilere gönderilen dergiler tek tek toplatıldı, İnternet sitesi ve Twitter hesabına erişim de engellendi.
Anadolu'ya giden sayılarımız biraz da erken gittiği için şu an bayi bayi dolaşıp adeta bir dergi avı başlatmış durumdalar. Bayi bayi polisler tarafından dergilerimiz toplatılıyor. Bunun yanında internet sitemiz, Twitter hesabımıza ilişkin engelleme kararları da çıkartılıyor. Bu TİB'e, BTK'ya bunlar adım adım tebliğ ediliyor.
Polis ekipleri geceyi dergi binasının önünde geçirdi. Nokta dergisinin avukatları karara itiraz etti. Derginin toplatılması ve erişimin engellenmesi kararının kaldırılmasını talep etti. Ancak İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Terör ve Örgütlü Suçlar Bürosu'nun bu kararı mahkeme tarafından da kabul edildi. Nokta dergisine yapılan baskın tepki çekti. Medyaya baskıyı inceleme komisyonu dergiyi ziyaret etti. CHP Genel Başkan Yardımcısı Enis Berberoğlu ile milletvekilleri Barış Yarkadaş ve Eren Erdem, Nokta dergisinin genel yayın yönetmeni Cevheri Güven ve çalışanlarla görüştü.
Cumhurbaşkanı'na hakaretten dolayı herhangi bir gazete, herhangi bir dergi toplatılmayacağı için bir başka kılıf aranıyor. Bu kılıf da basın kanununda, terörle mücadele kanununda yazan terör örgütü propagandasına sokuluyor. Ancak o şekilde derginin toplatılması için adeta yeni bir hukuk icat ediliyor. Yeni bir suç icat ediliyor.
Hukuk dışı karar özgür medyaya nokta koyma operasyonudur. Ben bir gazeteci ve bir milletvekili olarak söylüyorum, daha çok gazeteci kimliğimle söylüyorum. Bir gazeteci olarak artık bu ülkede boğulduğumu hissediyorum. Nefes alamadığımı hissediyorum.
Nokta Dergisi bugün alçakça bir saldırıya uğramıştır. Ki bu bir saldırıdır. Bu özgür medyaya yönelik, bu basın özgürlüğüne yönelik, bu gazeteciye yönelik yapılmış hunharca bir saldırıdır. Faşist bir saldırıdır.
Derginin genel yayın yönetmeni Cevheri Güven öfkeliydi. Kararın hukuka uygun olmadığını söyledi.
Tabii suçlamaya ilişkin suçlama bir kılıfına uydurma suçlaması. Yani Nokta Dergisi'nin bu sayısının halka ulaşmasını engellemek için bir hukuki garabete imza atmış durumdalar. Cumhurbaşkanı'nın hakaret suçlamasıyla yazılmış bir yazı. Bu yazıyla toplatma kararı verilemeyeceği için buna terör örgütü propagandası eklenmiş ki aslı astarı yok.
Bu ziyaretten bir süre sonra da gözaltılar başladı. Saatlerce dergi binasının önünde bekleyen ekipler içeri girdi. Nokta Dergisi Yazı İşleri Müdürü Murat Çapan gözaltına alındı. Çalışma arkadaşları Çapan'ı alkışlarla uğurladı. Aynı gerekçelerle savcılığın talimatı üzerine gözaltına alınan Murat Çapan, sağlık kontrolünden geçirildikten sonra Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'na götürüldü.